Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba.
Evet, bugün sesini de duydunuz hemen zaten. <laughs> Bugün yanımda Duru var arkadaşlar.
Merhabacılar.
<laughs> Hello. Şimdi biz Duru ile beraber Brawl Stars oynuyoruz. O zaman hemen maça başlayalım. Acayip iyi oynadık arkadaşlar. Bakın şimdi. Size şöyle ay gösterelim.
Bir dakika. Böyle.
Bakın birinci sıra. Birinci sıra. Bunu geçin, daha iki maç oynadık. Bunlar da oyn- yok. Bunu da oynadık. Ama bir de ben pek iyi oynamadığım için kazanamadık. Hadi girelim.
Ama
Bu arada bakın Duru'nun karakterleri acayip iyi ve yeni başlamış sadece. Bu kadar karakteri var. Hepsi çok güzel. Benim karakterlerim.
üç bin altı yüz otuz yedi kupayım. Çok düşük kupayım diyorum.
Neyse. Hadi.
Bir dakika. Evet, başlıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Şimdi bir adam kestik arkadaşlar.
Aa, çok var.
Senin üstüne atlayıp alırım ben seni.
Korkuyorum.
Allah.
Öldüm ben.
Ultimi yanlışlıkla kullandım. Aa, Frank, Frank kötü.
Hmm.
Sıkıntılı. Of. Ya gidin ya. Bana toplanmayın. Tek ben miyim ya buradaki karakter?
Herkes, herkes bize dalıyor.
Takım. Sanki tek takım biziz. Dur birisi gelsin onu alalım. Gel Poco'yu.
Gel. Çok gel ya.
Öleceğim öleceğim.
Haksızlık et.
Dur ultim doldu şimdi. Ben birinin üstüne. Şu Poco. Poco'yu öldürdüm ama ben de öldüm. Ölmedim. Öldüm. Öldüm. <laughs> Hadi dur, onu öldürebilirsin. Onu da öldüremezsen. Ne diyeyim ya.
<laughs> Artı üç.
Of. Dört.
Eksi mi?
<laughs> Artı.
Hmm.
E niye biz böyle kötü oynamaya başladık?
Um.
Allah'ım kamera açılınca.
<laughs>
Evet sen onu al. Onunla çok iyiydin.
Yalnız e, bazen kötü oynuyorum.
Ama bak bazen oyna, hep oynama, tamam mı?
Ay oynamadım.
Boş ver, tamam.
Bir şey diyeceğim. Ultimin de dibime gir de sana şey yapayım, senin de gücüne şey olsun.
Hoppala. Bir takım gitti.
Kızıl kızıl yaptım. Girin. Aha gitti.
Bunu da alırsak zaten biz kazandık Duru.
Benim yerime gidiyor ya, ben gelene kadar var.
Kazandık.
Gel gel. Gel.
Boş ver.
Tamam, ulti. <laughs> Mükemmel bir atlı.
İşte bu. Mükemmel bir takımız arkadaşlar.
Ay.
Bu arada hemen göstereyim.
Yalnız keşke artı dokuz değil de artı on verseydi.
Böyle.
Şu an üç bin altı yüz kırk dokuzda kaldım çünkü.
Hmm.
El Primo seçeyim mi veya Rosa?
Bir dakika. Hayır, onda kal. Bir dakika, ben şimdi bir şey hemen açacağım.
Hmm. Hmm. Bir şey göstereceğim.
Bunu da ver.
Arkadaşlar benim bu barleyim var. Altın barleyim var.
O da bende var, o da bende var.
Büyücü barley.
Öbürleri yoktur.
Sende büyücü barley ve altın barley var mıydı acaba?
Bende de altın barley var.
Büyücü.
Büyücü de var.
Wow. Ben şeyle yaptım ama. Supercell'den. İki saat uğraştık. Yanlış yere basıyormuşuz meğer ki.
Hmm.
Arkadaşlar almaya çalışan varsa üç çizgiden yapıyoruz. Dükkandan değil.
<laughs> Bilgili bir daha. <laughs> Evet, benden de bir bilgi gelsin arkadaşlar. Kolayı kaşıkla içebiliriz ama çatalla içemeyiz. Çünkü çatalda boşluk var.
Yani.
<laughs>
Abi öldü.
Ben de öldüm. Konuşmuyoruz, konsantre oluyoruz.
Evet.
Aa, çok şükür sıfır kupa. Tamam, eksi de olma.
Evet.
Ne yapıyorsun Edgar ya? Kafasını kırıyor bu. Hemen giriyoruz bir maç. Daha ondan sonra videoyu bitiriyorum.
Evet.
Dur, sen bununla iyi oynuyorsun değil mi?
Başka video koy. Evet.
Tamam. <laughs> Besmele çekip girelim.
Ben arkada neden e, mister P'nin şeyi var anlamıyorum.
Hadi hazır ver. Of, hazır vermiyor oyun. Hazır veremiyorum. Heh. E no.
Ne yapıyor?
Aa, süresi dolmuş etkinliğin.
Ya.
Neyse.
Hesaplaşma aç.
Yanlış yani. <laughs> Karıştı aşkım. Aynı harita ya. Evet, bu da
Ee, aynen. Değil.
biraz
Of, içimden bir ses bu tur çok kötü oynayacağız diyor.
benim de aynı iş, aynı düşünüyoruz. Ay bize gelsin.
Ay!
Bize de kankam vuramaz, tamam mı?
<laughs>
Abi gel bize gel.
Ben demedim mi ya? Ölecektim ölmedim. Öf, şunu öldürün.
Sen de.
Öldüm. Öldüm ki ben şimdi. Bu beni rahat bırakmaz. Aa, ölmedim. Vay canına. Aa, <laughs> şokum. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Evet.
Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bye bye.
Ve evet, bay bay ve benim kulübüm bu.
Bye.
Katılmak isteyen katılabilir. Bay bay. Umarım bakın like atmışsınızdır.
<laughs>
<laughs>